Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı size yepyeni bir dizinin görüntülerini ve haberini getirdim. Bir saniyede biz Ayazın Sonu Güneş Yakinda Kanal D'de başlıyor. Çekimleri başladı. Birinci tanıtımda artık kanalımda yerleştirmişim. Evet arkadaşlar, muhteşem bir dizi olacağını söylüyorlar. Yorumlarda da yazıldı. Tanıtımdan da böyle anlamak oluyor. Tavsiye ediyorum, izleyelim birlikte, bakalım nasıl bir dizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem dizimizin görüntülerini sizler için getirdim. Şu anda görüyorsunuz. Evet, bu dizinin görüntülerini, haberini ve bilgilerini görmek, duymak istiyorsanız kanalıma abone olun. Siz de.